Merhaba arkadaşlar, bu birlikte Minecraft'ta kıyamet Craft'ta kaldığımız yerden vıy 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 devam ediyoruz.
Wow!
Sen de bana vuruyorsun ya. Ne vuruyorsun bana? Gözlerinde görmüyor zaten.
Vurayım canım istiyor. Canım.
<laughs> Canım istiyor.
<chuckles> Evet.
Tamam. Evet gençler, Kıyamet Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Google'da bu videoya kaç bin like istiyor?
on beş bin, on beş bin like.
Ulan Ulan bu silah çekti.
on beş bin.
Oğlum silah zoruyla like istiyor.
Vurun.
Çek git.
Gelmezse vururum.
Vallahi ben de atarım. Neredesin?
Neredesin?
Kaç. <laughs>
Hayır, hayır.
Hop. Lan. Lan çok vurdun. O benim mermim yokmuş. Atam tam pes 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 pes.
Savaş başladı, savaş, savaş.
Attım attım. Attım lan attım, pes diyorum. <laughs> Şimdi gençler, ben her şeyimi buradaki sırt çantamın içine gördüm. Bakın burada bir sırt çantam var. <laughs> O üstünde şey var. Bıçak. O altında da bıçak var.
Ana harbiden. Az dur bakayım, az dur.
Uy. Bak bak bak.
Ana o çok güzel gözüküyor at kafası.
Google'a. Bak gerçek Minecraft oyun. Aa, bunları koyamıyoruz. He.
Sen onu nasıl koydun at kafası?
Kanka sol taraftaki sırt çantanı aç.
Bende hiçbir şey yok.
Bak aç sırt çantanı. Ey bak ben de yardım edeyim sana.
Açtım.
Aç. <laughs> Orada sol tarafta yeşil bir yer var.
Açtım.
Şey yap. Oraya koydukların oluyor. Ama her şeyi koyamıyorsun anladığım kadarıyla.
Her şeyi koyamayayım, evet, onu yeni fark ettim.
Kanka ben bu bıçakları koyabildim ama oraya. Böyle.
Ben bunu da koydum.
Uf, daha belalı gözüktüm ha.
O at kafası bak bak levyeyi nereye koydum.
Bakayım. <laughs> Oh Allah, yere değiyor.
Çok güzel.
<laughs> Gençler önceki bölümde hatırlarsanız birazcık buradaki eve gittik. Buralara gittik. Her yere gezdik. Şimdi sırada gideceğimiz yer neresi olsun? Google'la şu taraflara gittik mi ya da bu taraflara ya da bu taraflara. Şu arkadan geldik zaten.
O tara şu taraflara hiç gitmedik at kafası. Bak şuraya gittik.
Tamam.
Şuraya gitmedik hiç gram oynamadık.
Hmm.
Şuraya gittik. Şuraya da gittik. Şu, şu çapraza da gitmedik. İki çapraza gitmedik işte.
Hmm. Ya bu tarafa ya bu tarafa. Gel bir bu tarafa bakalım.
Evet.
Burada neler var? Bu, ama bak şu taraftan geldik zaten. Buraya dediğin gibi gitmedik. Burası portalın arka tarafı falan oluyor galiba. Gel yüz yüz. Vallahi kıyamette sağ kurtulmuşsunuz.
Koş.
Oğlum bana taktik verin.
Kıyamet.
Taktik verin. Kıya kıyameti boş verin.
<laughs> Hayır hayır, benden kurtuluş yok.
Şundan nasıl kurtulacağım? Bana yardım edin.
At kafası seni.
<laughs> Benden kurtuluş yok. Gençler hatırlarsanız şöyle bir olayımız vardı. Biz evimizde sabit durduğumuzda, yani e, atıyorum bir yerde sabit kalmaya çalıştığımızda, bu arada çok cool gözüküyorsun Google'a. Önünü göremesen de giyimine kuşamına önem vermen çok güzel.
Teşekkürler at kafası.
<laughs> Şapka adeta Burak şapka değil şapka Burak'a takıyor gibi duruyor.
<laughs> <chuckles>
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu sağa sola yıldırımlar. Allah çok yakına düştü.
At kafası bir dakika bir şeyler. At kafası bir dakika ne oldu?
Burak ne oluyor? Çok yakına yıldırım düştü.
At kafası ne oluyor lan?
Yıldırım düştü. Lan ne oluyor? Çat çut ses geliyor.
At kafası buranın altında yemin olsun bir şey var.
Bak. Tam lan lan ne oldu?
Lan! At kafası bir şey vardı.
Lan robot parçalanıyor altta. Robot! Yardım edelim mi?
Niye robota yıldırım düştü?
Bence etmeyelim.
Gidelim robota vuralım.
Etmeyelim.
Robota vuralım işte.
He.
Yıldırıma yardım edelim.
Kanka robot zaten gitti bak, anakartı elimde.
Anakartı mı?
He.
<laughs>
<laughs> Neyse gel şu tarafa doğru gidelim. Aa, kanka bir şey diyeceğim. Düşen yıldırımlardan robot mu geliyor?
Efendim?
Hatırla ilk bölümü hatırla. İlk bölümü hatırla.
Evet. Hemen.
Oo. Bak bir şey diyeyim mi? Arka tarafa hala yıldırım düşüyor Google'a. Gel gel bence hızlı hareket edelim. Gel keşif.
Gidelim.
Bak abi sabit durduğumuz anda direkt kafamıza çöküyorlar. Gündüz gece fark etmiyor. O yüzden sürekli hareket etmeliyiz ve sırt çantalarımızda olduğu için bunu çok güzel yapacağız. Bakayım Google'a. O bol bol su almış.
Yerimiz yok.
İçerik artık.
İçersin tabii. Ben istersem.
Gel bakayım buradan. Lan ne vuruyor dur. <laughs> Kanka şu tarafa zaten gittik. Şöyle mi gidelim? Google'a. Google'a Google'a.
Fark etmiyor.
O Google'a.
Bu ne lan?
Ne var lan?
Burak gel bir.
Bu ne lan?
Bu ne?
At kafası bu ne lan?
Oo. Dur dur garip bir şey bulduk. Gel bakayım.
At kafası az gir gir valla boğulacağım boğulacağım.
<laughs> Dur gir gir gir.
Tamam.
Kanka bir şey değil mi? Gene buradan robot falan çıkmasın.
At kafası bu ne lan? Mo oğlum bu ne lan?
Nerede bura? <laughs> Mürekkep balıklı. Allah Allah.
At kafası sana bir şey diyeyim mi?
He.
Bunun robotla bir bağlantısı var, ben sana söyleyeyim.
Kanka şunlar zaten şu yeşil bloklar birazcık tehlikeli gibi duruyor. Yani şey e, ben robotum diye bağırıyor.
Az dur dur.
Kıracağım mı?
Test etmemiz lazım.
Kır, aldım bakayım neymiş bu?
Ne o?
Martian lamp. Kanka lambaymış bu ya. Biz bilmiyoruz ki oğlum. Biz nereden bilelim?
Lamba mı?
Ya bunun gibi sen sen kurbağa, sen kurbağa, ben at kafası.
İlk defa göreyim bu arada he. İlk defa göreyim.
<laughs> Biz nereden bilelim bunları? Şimdi dur bakayım gel şöyle.
<laughs>
Bu ne, burada basınç plakası var. Kesin tuzak falan değil mi? Aa bu ne?
O!
Ha.
At kafası tut lan.
Bunlar ne?
Hayır!
Lan ne oldu?
Hayır! At kafası!
Lan aşağı mı düştün? Lan ben de düştüm.
At kafası! Hayır yapma. Yapma dur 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 dur.
Lan dur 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 ne oluyor?
Dur. Dur dur dur.
Dur dur. Ne neye basınca oluyor bu, dur.
Dur orada dur.
İpe mi basıyoruz?
Orada dur.
Heh.
Orada dur. Hareket etme. Hareket etme. Şu an hareket etme.
Ay. Buna basınca mı oldu?
Hayır!
Burak neredesin? <laughs> Oğlum ben neredeyim?
At kafası! At kafası ben evdeyim. At kafası beni eve gönderdiler.
Ben, sen evdesin, ben niye burada doğdum?
Sen neredesin? Ben kapıyı açmayayım he.
Kanka bilmiyorum, yıkık mıkık bir yerdeyim. Dur bakayım. Bunlar ne, odun mu? Ateş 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 yakacak bir şey burada var mı? Radyo. Dur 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 radyo radyo radyo. Koydum. Bıcı bıcı bıcı. Ey D J Oğuz Aslan. Kanka ben nerede olduğumu bilmiyorum.
At kafası neredesin?
Hava kararıyor. Neredesin sen?
Evdeyim.
Şurada bizim ev mi?
Şu sen misin? Seni gördüm.
Neredesin? Neredesin? Neredesin Burak? Dur oğlum gece oldu. Ölmeyelim.
Seni gördüm.
Neredesin?
Sesi lan küçülmüşsün, küçülmüşsün.
Nasıl güçülmüşüm ya?
Lan küçücüksün.
Lan bu ne?
Tipe bak.
<laughs> Google'ım.
<laughs> Tipe bak.
Oğlum bana diyene bak, ufacık olmuş.
Ney?
Lan Google'a bebek olmuşsun. <laughs> Tipe bak, dur geliyorum yanına. Dur dur dur.
<laughs>
Şu kapıyı kapatayım kanka, gene robotlar saldırmaya başladı var ya, biz burada bir gece daha duramayız.
At kafası kaçmamız lazım. Farkındayım.
<laughs> Bu tip ne?
<laughs>
Google'a bize ne oldu? Sen benden daha büyüksün.
At kafası. Nasıl büyüyüm?
Ben direkt bebek olmuşum. Bak.
At kafası. Yani biz ne kadar güçlüysek de.
Google'a sen kalıplı malıplı durayım. Ama bak bir şey oldu mu yukarıdan bakayım ben sana.
Bakayım.
Hehe, demek ki ruhsal olarak büyüğüm senden. <laughs> Ulan benim yatağım nerede?
<laughs>
Benim yatağımı almış gitmiş ya.
At kafası senin yatağını onlardan geri almamız lazım.
Kanka sen almadın mı benim yatağımı? <laughs> Biri benim yatağımı, ben bir de Allah'tan yakın doğdum ha. Vallahi Allah'tan yakın doğdum.
At kafası yapabiliriz.
Google'a hava karardı ama. Dur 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 bizim bizim bir saniye sırt çantalarımızın içinde şey vardı.
At.
Uyku tulumu. Heh tamam, açtım yatağımı. Dur bakayım. Vallahi vallahi beni yerde yatırıyor, görüyor musunuz?
Yat artık yat. Sabah işimiz var.
Vallahi beni yerde yatırıyor. Yazıklar olsun Google'a. Ben seni sevip sayıp neyse neyse.
Yapacak bir şey yok.
Ufacık bir şey olmuş zaten. Şimdi dur.
Bunlar daha güzel bu arada. Valla ben normalde bunlarda yatayım bu arada.
<laughs> Öyle mi?
Bunlar güzel. Bunlar rahat.
Çekil bakayım. Eh tamam aldım kanka ben sırt <laughs> Ben de senin yatağını aldım.
Benim yatağı da çöktü.
A tamam tamam.
Yatağımı ver. Yatağımı ver. Küçük bir şeysin.
<laughs> Tamam tamam.
Şamarı yersin bak. Küçük bir şeysin. Kendine gel.
Tamam tamam. Şimdi eh, iyi hava aydın. Allah! Burak! Kanka buradan <laughs> Ah dur.
Lan bu ne? At kafası. At kafası.
Kanka biz
Ben küçük bir kurbağa olarak kalamam.
Biz biz niye küçük olduk?
Ben küçük bir kurbağa olarak kalamam.
Oğlum robotlar bizi küçük etti ya. <laughs> Dur sakin ol. Tamam Google'a. Ben bende mermi yok.
Gel lan.
Ben ben dur. Ben o bir, bir diğeri nereye gitti? Oha bak.
Gelin lan buraya. At kafası vurayım.
Dur dur dur.
Vur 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 vur.
Sen sen önden saldır, ben arkadan saldırayım.
Vur vur.
Vurdum bir tane. Vurdum. Ya yani bizim bir bu kadar da yerin altında var abiler.
Vur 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 vur.
<laughs> Vur vur vur.
<laughs> Vur at kafası vur. Ben vuramayayım. Bu niye vurulmuyor buna?
La ben de vuramayayım. Google'a bunlar bir şey diyeyim. Al, ama bak bir şey de fark ettin mi? Suyun altında silahları çalışmıyor.
Evet evet.
Bak tıs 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 ediyor.
At kafası.
Duyuyor musun?
Evet evet. Şey o namlusu namlusu dolmuş.
Ha. Google'a vuruyorum. Vuramıyorum.
At kafası vur.
Google'a buna nereden vurdu? Aa vurdum.
Ben damage vuramayayım. Allah nereden vurayım onu?
Vurdum.
Nereden?
Kanka bilmeyeyim nereden vurduğumu. Önden. Önden arkadan sen vuruyorsun herhalde, ben vuramıyor olabilirim.
E bunu ben vurmadım ki.
Şuradan vurabiliyorum galiba.
Ben hiç vuramayayım, vuramayayım.
Kanka koluna bacağına vurmaya çalış.
Namluyla göz göze geldim at kafası.
Tıs tus ettiriyor, tıs tus.
<chuckles> Vur vur.
Az kaldı. Aa vurdum. Kanka alttan vur, alttan vur.
Allah.
Alttan vuruluyor.
Aynen. Yakıyor ama at kafası bu.
Evet evet evet.
Vur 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 vur.
Makine makine çalışmıyor işte suyun altında, onu diyorum.
Ama ba boğulma at kafası, boğulma.
Yok yok, çıkıp nefes alayım. Zaten ufacık bir şeyim.
Bir de hemen hemen dur bakayım şuradan.
Vurdum vurdum. Bir şey çıktı.
Ay çok iyi, çok iyi.
Bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Kanka robot parçaları çıktı.
Ver bakayım.
Sana sana robottan, makineden bir beyin yapabiliriz bununla. Bak anakart da var. <laughs> üç üç.
Olmayanlara yapıp da sağ yapsak. Ay at kafası bunlar ne yapılıyor? Dur bakayım az. İyi lan iyi güzel şeyler yapılıyor ha.
Güzel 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 güzel.
Yok lan hiçbir şey yapılmıyor.
Sen ama <laughs> sen ama bir şey unutuyorsun Google'a.
<laughs> Neyi unuttun?
Ve oğlum biz ne olarak kaldık? Biz artık minik bir çocuğuz.
Küçüğüz. Gidelim artık.
Niye niye çocuğuz?
Gidelim gidelim.
Çocuk olmak istemiyorum. Daha doğrusu çocuk olmak değil.
Dıfıl at kafası.
Ben bebek olmak istiyorum, istemiyorum. Ben ne diyorum? Oğlum ama bak.
<laughs>
İşin şu yanı var gençler. Ufak olmak çok iyi. Çok sevimli gözüküyoruz ama lan bir şey hırlıyor, bir şey hırladı.
Aynen.
Diye bir ses geldi.
Bana bir şey vurdu. Bana bir şey vurdu.
Sen bana niye taş atıyorsun ya? Bak bu iyicene, bu ufalınca, ufalınca taş atmaya başladı bana.
Ben sana atmadım. Bana başkası vurdu.
Ama gençler kıyamette hayatta kalmamız için bu birazcık zor olacak.
<laughs>
Yani çıkıp da şimdi baksana şu tipe. Bu kaç tane zombiyle kapışabilir ya?
<laughs> Daha önünü göremiyor. Şapka çok büyük geldi.
Küçücük bir şeysin bir de konuşayım bak. Şamara vuracağım sana.
<laughs> Kapat ya.
<laughs>
Neyse neyse gel. Buradan kurtulmaya çalışalım kanka şu şeyden.
Girelim.
Acaba ne oluyor lan?
Allah bir şey vardı.
Bir şey bağırıyor.
Allah etsin.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı kapat.
At kafası burada kalmayalım bence. Burada <laughs> At kafası gitme bir yere.
Kukla bir şey bağırıyor kukla.
Gitme.
Kim bağırıyor ya? Kanka nereden geliyor?
Tamam geri gir, geri, geri gir, geri gir.
Dur dur nereden geliyor bu ses?
Dışarıdan geleyim.
Kanka hayatımda böyle bir ses duymadım daha önce.
Ben de duymadım o yüzden gir içeri. Boş ver.
Gel gel.
Biz devam edelim.
Hala geliyor kukla.
Vallahi işimize bakacağız.
Neyse dur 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 sustu. <laughs> Nasıl bağırmak oğlum bu?
<laughs>
Kukla şimdi buradaki sistem de ben demin anlayamadım.
At kafası dur dedim sana durmadın. Şurada bekle. Şurada bekle. Bak birinde ikisinde değil birinde beklesen de oluyor.
Ha. Ha, ne var sandıkta? Ne bağırıyor ne?
Allah Allah.
Ve ve ben de bağırırım. Neredesin?
At kafası burada kaldım ben.
Kanka bu reis, reis çok bağırıyor.
Bloğum yok, bloğum yok.
Dayı çok bağırıyor.
Ben burada kaldım, burada çık.
<laughs> Şimdi dur.
<chuckles> At kafası bloğum yok.
Asıl anlaşma zamanı şimdi.
Hayır, hayır. Hayır, at kafalık yapma.
Kukla. Kaç tane şekerin var? Ya ben ufak bir çocuğum. Bebek oldum.
Sekiz tane var.
sekiz tane mi? iki tane ver. Şey yapalım, anlaşalım.
Ya sen istedin de ben... Bir dakika ama yaklaş öyle.
Tamam tamam yaklaştım gel.
Bak bir tane akasya tahtam var. Gel yaklaş.
Tamam yaklaştım. At kanka.
Ben zaten çıkamayayım, üstüm kapalı.
At. Lan! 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 Aşağı düştüm.
<laughs>
Ayıp, ayıp, ayıp. Ayıp sana.
Basitti basitti.
<laughs> Şeker.
Demek bloğum olmadığını düşündün he?
<laughs> Bari şekerimi buraya ver.
Seni at kafası.
Bari şekerimi buraya ver.
Şey, hayır aşağıda mısın hala?
Allah! Patladım. Lan ben nerede doğdum? Aa oğlum.
At kafası neredesin?
Oğlum gitgide farklı yerlerde doğuyorum he.
At kafası ben buzulların oradayım.
Aa burada burada burada. Aa sen de buradasın. Google'a büyümüşsün.
Kim burada? Kim?
Google'a büyümüşsün.
Sen at kafası mısın?
Ben. <laughs> Tabii de silahlı sıkıyor hemen. Oğlum görmüyor musun? Tanıyorum benim işte ya, Allah Allah. Ve merhaba.
Kanıtla. Çabuk kanıtla.
Kanıtla. Bak sadece benim bileceğim bir soru sor.
At kafası iki tane. Sadece senin bilebileceğin. Bana kaç tane elmas vereceksin?
Sıfır.
Yanlış cevap.
<laughs> Ne alaka oğlum, <laughs> böyle soru mu olur?
Yanlış. At kafası olsa yirmi tane derdi. yirmi tane.
Allah Allah, böyle soru mu olur?
Gel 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 buraya gel.
Ve kaçacağım. Yarım kalbim kaldı.
Kanıtladın kanıtladın.
Yarım kalbim kaldı.
Gel gel dokunmayacağım.
Neyse gençler videomuz bu kadar olsun.
Dokunmayacağım.
Bir dahaki bölüme kadar biz de evimizin olduğu yeri buluruz. Aslında evimizi bulmaya da gerek yok ama e, oralar güzel yerlerde. Yani ne kadar tehlikeli de olsa zaten her şeyimiz sırt çantasında.
Evet.
Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ba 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 ba.
Hoşça kalın.
Bu arada buranın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Wow.
Wow, bye bye.